Hepinize merhaba arkadaşlar. 31 dakika kanalına hoş geldiniz ve hoş geldiniz. Mental sağlıkları bozuk olan anime kızların gerçek olduğunu zanneden, bir aile sevgisi görmemiş, oyundan sadece zevk almaya giren ve insanları tilt eden şerefsiz shaco mainler. Siz hoş geldiniz. Adam kule altı kaldı. Biz ne var? Mide akarız abi. Selamünaleyküm diyeceğim Kata kardeşim sana, oradan hemen alt ormana gideceğim. Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Bu da öldü.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Bu da öldü. Bunu da öldür. Eko. Eko bebeğimsin. Adamlar kardeşime pusu kurmuşlar ya. Yer mi lan Ankara çocuğu o pusuyu?
Adamın amına koyarız.
Adamın bacısının amına koyarız. Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın buranın.
Şimdi. Oo bebeğim. Oo bebeğim. Şimdi bak nasıl kesiyorum. Eforsuz. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Orospu çocuğu top muyum lan ben, beni öyle sektiriyorsun? O adam ikimizi keser mi lan Kings?
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Oğlum mentalitesi ne?
Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz.
Ya. Aha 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 aha. Aha. Aha mala bak. IQ'suz orada ben varım. Daha niye oraya geliyorsun öyle?
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı vallahi billahi yiyeceğim ya.
Allah çarpsın o adam ölmez ya.
Biraz sabırla amına koyacağım.
Ama şimdi ölebilir işte.
Amına kodum ne lan bu lan?
Ya öyle geçme enayi.
Ne lan bu lan? Ne lan bu lan? Ne lan bu senden çektiğim lan?
Oy. Annesine attı demezsenin kılıcını.
Amına kodum seninle mi uğraşıyorum lan?
Buradan. Bak bak. Pıt pıt pıt. Senfoni. Katarina neredesin kanka? Ya senin ben tahminini yalanı... Amına koyduğumun körü. İyi geceler kardeşim. 10 saniye ultim var.
Ultim yok. Bir cacık yapamam diye düşünüyorum. <laughs> Geliyor. Öldü. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Öldün sen. Öl orospu çocuğu. Öl lan! 2 saat kovalatıyorum beni. Ama beni kovalamayı bıraktı. Onu da öldür, onu da öldür. Çok hızlı. Nice oğlum. GG guys. Chair S. Ananı sikeyim. Git. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer buraya kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Şimdi karşı en sevdiğim ikili var. Ashe var. Neden Ashe var? Bu Ashe W atmak için abi sürekli dürtecek. İleri itecek lane'i. Farm'a çarpacak. Farmda daha kolay ölecek. İtecek abi çok rahat bir şekilde. Şimdi bizim amacımız hemen bak bak nasıl oynuyor. Hiç kimse beni durduramaz. Erken flash attı ve öldü. Mis gibi. Ondan sonra base'imize otururuz. Seri bir şekilde yukarı çıkmamız lazım. Bana vurma. Ananı orospu çocuğuna vuruyor. Gel amına kodumun oğlu. Heh. Orospu çocuğu. Daha zorluyor ya. Siktir git. Senin var ya ananı çamaşır ipini asarım. Kulağına domestos dökerim senin. Bırak da base'imi atayım. Kaç hit yedi? 2 hit yedi. Geleceğim, geleceğim. Bir dur lan, ping yapıp yapıp durma şimdi ananın var ya. Allah Allah. Geliyorum. Kaçtı. Şimdi geçme. Ah, mis.
Ben gittim. Ah! Tüm beleşkileri topladık ama. Hadi. Aa! Bak geldim işte dostum. Yüzün gülsün be. Kafasına ok geldi adamın. Geldim, geldim. O öldü. Oy! Onları sikeyim. Aa! Önüme W at da öyle amına. Asiktir, Dragon geldi. Anasını satayım. <laughs> Kafam ulti attı. <laughs> Dragon geldi ama. <laughs> Dragon geldi mi? Önden çok gittik ya. Oğlum bunlar niye Soraka'yı vurmuyor? Mal mısınız siz? Siz mal mısınız? Gençler, mal mısınız? Soraka'yı niye vurmuyorsunuz? Lan zaten <laughs> o çar köpek gibi can çekiyor. Bir de üzerine Soraka can veriyor. Kafam ulti atar o anlık dedim de atmadı. NT NT. Kanka sürekli ileri geri yapıyor. Ejderhanın arkasından vuramadım ki. Oğlum canımı doldurmuş. Bak hareketi izle. Orospu çocuğu ya. Ananı sikim öldük. <laughs> Ha, ulti attı kafama.
Zhonya basmıyor. Oh! 41 dakika sürdü. 41 dakika ne ya? Amına koyduklarım, bırakın işte bitirek. Lan yarım saattir base'de oyunu tutuyorlar ha, base'de ya.